Herkese merhabalar, yeni yayınımıza hoş geldiniz. Videomuzda sizlere Haydarpaşa Tren İstasyonu'nun son halini aktaracağız. Gar önündeki arkeolojik kazılar bitirilip tarihi alanın üzeri özel bir toprakla kapatıldı. Peronların yapılacağı bölüme mıcır serildi. Ayrıca eski kanalizasyon borusunun geçtiği alanda betondan yeni, daha geniş kesitli bir su hattının yapımına da başlanmış. İleride arkeopark alanı olarak kullanılacak kısımda çalışmalar devam ediyor. Tahminen iki bin yirmi üç sonuna kadar işlerin bitmeyeceğini söyleyebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.